Dükkanımız 1975 yılında babamız tarafından faaliyete geçiyor. Biz de devam ediyoruz. Sene 2023. İlk açıldığı zaman plakçılıkla başlıyor. Ondan sonra kaset sektörü. 2000'li yıllar civarında CD sektörü. Şu anda halen işletmemiz CD ve kaset sektörüne devam etmekte. Yeni yeni plaklar çıkarmaya başlıyorlar. Bundan sonraki dönemde de inşallah plak satışlarımız başlayacak. Müzik ruhun gıdasıdır. Klişe bir laf ama yani müzik için fazla söylenecek bir şey yok. Hayatımızın her anı müzik zaten.